Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kıbrıs oltası nasıl yapılır onu anlatacağım. Kıbrıs oltası genelde kefal avı için kullanılıyor. Ama bazen melanur da bu oltayı atlıyor. Bugün anlatacağım şekli su üstünde kalacak. Fakat attığınızda dalgadan ya da akıntıdan dolayı olta yerinde durmuyor. Bunun yerinde durması için size bir yöntem anlatacağım. Muhtemelen kefal avını seven arkadaşlarımız bu takımın nasıl yapıldığını biliyor. İlk kez kefal avına gidecek arkadaşlara tekrar anlatmak istedim. Malzemelerimiz arkadaşlar, olta takım satan yerlerden bulabileceğiniz iki tarafından misine bağlanabilecek şekilde mantarımız, 8'li 10'lu peş peşe dizilmiş kancalarımız arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir adet gezer kurşun, ekmeğimiz ve beden misinamız. Öncelikle mantarımıza kancalarımızın geleceği yeri bağlıyoruz. Evet, bu şekilde bağladık. Gördüğünüz gibi mesafe yaklaşık 25-30 santim kadar kancalarla arası. Sonrasında ekmeğimizi şu şekilde arkadaşlar kabuğumuzu arkadaşlar katlıyoruz.
Bunda ekmeğin içi dışarıda olması gerekir. Kabuk içeride olacak. Şu şekilde arkadaşlar, her birine arada mesafe bırakacak şekilde kancalarımızı ekmeğe doluyoruz. Sıkı bir şekilde sararak son iğnemizi ekmeğe geçiriyoruz arkadaşlar. Kancalarımızı sonrasında bazılarını dışarıda, bazılarını içeride bırakabilirsiniz. Bu ilk baştakini de geçirip batırırsanız arkadaşlar ekmeğiniz mümkün olduğu kadar daha taze olsun. Gördüğünüz gibi kancaları şu şekilde de düzeltirseniz, burada mesafenin uzak olması, mantarla arasında 25-30 santim kalmasının şeyi, mantar suya düştüğü zaman şu şekilde kalır arkadaşlar. Balık yatık kalır. Misin ekmek de uzak olduğu için mantardan balıklar ürkmez. Ve balık geldiğinde bunu iç kısımlarını böyle pütür pütür olması gerekir ki ekmeğin emerek yerken kancalar bir şekilde ağızlarına geçiyor. Balık geldiğinde zaten şıpırtıyı da duyarsınız. Sonrasında arkadaşlar bu misinamızı beden olarak kabul edelim ve gezer kurşunumuza takıyoruz arkadaşlar. Ve başa gelecek bedenden gelen misinayı mantarımıza diğer ucuna bağlıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekmeğimiz mantardan uzak kalacak. Uzak kaldığı için balık ürkmez. Balık zaten aldığında mantarımız şu şekilde dikilecektir. Gezer kurşun koymamızın nedeni arkadaşlar, Şu an ben size yaklaşık 25-30 gramlık bir kurşun taktım. Bu ufak dere ağızlarında falan yeterli gelebilir. Ama deniz tarafını atacaksanız dalganın varsa veya da akıntı varsa kurşununuzu biraz daha gramaj olarak 60 ya da 70 gramlık kurşunla da atabilirsiniz. Buradaki amaç mantar suda kaldığında gezer kurşun dibe düşer ve oltanız, mantarınız akıntıya kapılıp gitmez. Yani en fazla 1 metrelik bir mesafede sabit kalır. Bu nedenle gezer kurşunu mutlaka kullanın. Göreceksiniz farkını. Oltanın bir yere gittiğini ancak balık çektiği zaman görürsünüz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hepinize rast gelsin.